Çok iyi gelmiş anam orası doktorum. Zaten personelle de aile gibi olmuş. Tabii her yerde kanı bozuklar var.
Kimden bahsediyorsun?
Ya doktorum, hamile kadına da o gözle bakılır mı? Bu ırz düşmanlığının bir sınırı yok mu doktorum? Anam işi bitince geceleri yorgunluktan zor atıyormuş kendini yatağa. İşte yine öyle günlerden birinde bacağında bir el hissedince uyanmış. Hasta bakıcılardan birini görünce ne yapacağını bilememiş tabii. Yani sesini çıkarsa kavga çıkarsa bir saate kapının önüne konulacağını biliyor. E karnı burnunda ne yapsın?
Ne yapmış?
O seferlik kurtulmuş adamdan. Ama tabii bu işin tek seferlik bir şey olmadığını eski tecrübelerinden çok iyi biliyor. Bu sapıklar bir kereyle yetinirler mi hiç? Bu soysuz hasta bakıcı Allah'tan tırsak çıkmış. Kapıyı açamayınca annemin bir şeylere uyandığını anlamış. Fazla da zorlamamış.
Bunu duyduğuma sevindim Keklik. Adamdan kurtulunca annen rahat bir nefes almıştır.
Doğum sancısı başlayana kadar. Ben biraz zor doğmuşum da. Ama vallahi benim suçum değil. Hep anamın suçu.
O niye ki?
Ya doktorum daha önce anlattım ya. Anam beni hep karnındayken bal topağım diye seviyormuş. Bal topağım ne demek bilir misin sen doktorum?
Bilmiyorum neymiş?
Anamın memleketinde bir kavun türü. Anam beni tabii bal topağım, bal topağım diye sevince kafam olmuş kavun gibi. Üzerinize afiyet, kilom da 5 kilo.
5 kilo mu? Hay maşallah sana Keklik.
İri olacağım o zamandan da belliymiş.
Kızını temizledik, getirdik. Al bakalım Firuzan.
Baltopa. Hoş geldin. Ne kadar güzelsin sen öyle. Serap abla baksana çok güzel değil mi?
Çok güzel Firuzan, çok güzel. İsmi ne olsun peki, düşündün mü?
Bilmiyorum ki. Kız mı oğlan mı bilemediğimden düşünmediydim.
Cemile olsun mu? Hem manası da güzel demek.
Ama kalsın abla. Güzellik başa bela. Benim kızım güzel olacağına Zekiye olsun. Adı da Zekiye olsun.
Peki madem. Zekiye. Hoş geldin Zekiye. Hoş geldin.
Adımı Zekiye koymuş anam. Zeki olayım diye. Onda da ne kadar muvaffak olduk bilemiyorum.
Aa Keklik, bugün çok acımasızsın kendine. Haksızlık ediyorsun ama.
Ay çok teşekkür ederim doktorum. O senin iyi niyetin.
Demek sonunda bal topağı doğmuş. Peki sen doğduktan sonra annen hastanedeki işine devam edebilmiş mi?
Önce etmiş. Bir şekilde hem bana bakıyormuş hem de işine devam ediyormuş. Yani oradaki hemşireler, hasta bakıcılar yardımcı olmuşlar sağ olsunlar. Ya kimi mama getirmiş bana, kimi bez almış. Hatta birisi hırka bile örmüş sağ olsun.
Ne güzel. Sevgi ve ilgiyle başlamışsın hayata.
Ya evet, hiçbir şeyimi eksik etmemişler. Allah razı olsun hepsinden. Kadınlar birbirlerine yardım etmeyi çok seviyorlar değil mi doktorum?
Keklik, senin bilge bir yanın var. Evet, kadınlar yardımlaşmayı daha çok severler.
Ya bana da bilgi dedin ya doktorum, çok yaşa inşallah. Ama tabii kötü kaderim tekrar beni bulmuş.
Ne olmuş? Ne bozmuş düzeninizi?
Baba demeye dilimin varmadığı şerefsiz.
Kız neye öyle bakıyorsun?
Şu kız bizim Tayyar Ağa'nın gelini değil mi?
Emin misin o mu?
Oo, eminim.
Ah o memleketlisi var ya o memleketlisi. Yememiş içmemiş yetiştirmiş Tayyar'a anamı gördüğünü.
Hah, Firuzan buradasın. Her yerde seni arıyorum.
Hayrola abla?
Adamın biri seni soruyormuş.
Kim? Nasıl bir adam?
Vallahi ben görmedim de köyden gelen biriymiş. Firuzan dur, sakin ol.
Abla. Abla o. Vallahi o. Allah'ım nasıl buldu bizi? Vallahi beni de bebeğimi de gebertir.
Ne yapsak? Saklasak mı sizi? Ha?
Saklanmakla olmaz abla. Benim izimi kaybettirmem lazım. Başka çare yok.
Nasıl? Gidecek misin hastaneden?
Firuzan! Benden kurtulacağını mı sandın ha? İstanbul'a geldin diye benden kaçacağını mı sandın?
Abi. Bırak gideyim ne olur. Bana acımıyorsun bari şu bebeğe acı.
O bebe benim. Hiçbir yere götüremem.